Bugün Esenyurt'ta Seda Hanım'ın evini dönüştüreceğiz. Nasıl bir değişiklik, nasıl bir dönüşüm var kafanızda?
Çok renksiz, tek düze bir düzende yaşıyorum. Bunun bir sıkıcılığı oldu. Biraz daha hareket katmak istedim açıkçası.
Açık renk paletinden ilerleyerek metrekare olarak küçük olduğu için zaten çok istesek de koyu renge ya da her yeri full detaylı çalışma yapamayız.
Seda Hanım, gelebilirsiniz.
Çok güzel oldu.
Ya.
Evin aradığı ruhu şu an bulduğuna inanıyorum. Muhteşem olmuş.
Görünenin çok ötesinde bir görselle karşılaştım. Müthiş, her şey müthiş. Hayatıma renk kattınız diyebilirim.
Bundan sonra renklere olan bakışınız değişecek bence Seda Hanım.
Kesinlikle.
Ne dersiniz?
Kesinlikle.